Sal ağacı yapıyor yani sal. Kalın dallarını da iple bağlayacağım. Hocam ne yapan demişler. Ya ben öleceğim burada. Salmara gideceğimiz köye. Bu ağaçları şöyle, şu dalları da bunun üstüne koyun, iple bağlayacağınız. Beni götürün köye, sal ağacı mara gideceğiniz. E kabrini nereye koyacağız dediler. O bahçe, İbrahim Çavuş'un bahçesi değil, onun, onun. Ondan sonra ya bahçemin karşısına koyuverin, oraya bakayım durun der. Aynısını yaparlar, adam ölür, oraya koyarlar, tek mezar bu. Onun oğlu, uşağı derken ben bilir ki dokuz, dokuz, ben dokuz deyin, sen on de, on bir yoktu koca mezarlıkta. Şimdi hoca, buralarda bir gelenek var, her yerde olur. Oradan işte çocuğu hasta olan, sakat olan, yara olan oradan toprağı alır, oraya üç kuruş, beş kuruş aralık para vururlar. Aralık diye. Bedava olmamış olur toprak. Ama ben başkaları almazdı, günah olur diye. Ben o paraları alırdım orada. Bir kuruş, beş kuruş, on kuruş fazla değil. O zaman da zaten para kıtlığı var. Ha, arkadaşlarım almazdı. Ben alır harcardım onları. Zaman geldi. Alanyalı bir arkadaşım vardı. Duymuş onun hoca olduğunu. Hayırseven bir adam. Burada on kişiye falan sormuş. Bilen yok, gören yok. Ha, hatta Kadir Abdullah muhtarlığında şu mezara duvar yapılırmış. Ondan sonra sormuşlar. Yavrum başka mezar var mı yok mu burada diye. İşte karşıya göstermiş, o, o yanın mezarını bile bilen yokmuş yani. Ha, bana geldi adam, Koreli dayı var demişler, bir soralım. Geldi bir adam bana sordu. Hadi gidelim gösterelim, gösterivereyim ben lazımsa dedi. Amca ne için olmuş ne böyle bir anlattım. Adam dedi bu kabiri yaptıracağız dedi. Kabiri yaptırdık. Öte yana bir de su kazdırdık. Beraber adamla. Şimdi Alanyalı bir hasta çocuk varmış. Her yanı sakat, yara. Konya'nın Konya'nın doktoruna götürmüşler. İlaç kar etmemiş. Alanya'ya götürmüşler. Antalya'ya kar etmemiş. Yahu biz bir türbe yaptırdık. Koreli dayı var. Bir sorduk. Ne için o, oradan paralar yaptırırken mezar paralar çıktı. Ha, küflenmiş gitmiş paralar. Ondan sonra toprak aldı hasta olan bir doğru gidelim dediler. Adam geldi. Ya mesele böyle böyle. Oradan bir toprak çıkılıverdim ben. Bak.
Kabirde. Gelin bunu sürün yaralara. Şimdi sürerler. Adam iyi olmuş. Yarası beresi çocuğun iyi olmuş. Ben Hadim'e gittim dedi. Bir araba var. Araba benim bildiğim adam ama içinde bir kadın var. Yakıştırıp soramadım. Gene de bir sorun. Abla siz kimsiniz, nerelisiniz dedim. Biz Payallarlıyız dedi. Bu arabanın sahibi nerede dedi. Biziz dedi. Ya herifi nerede dedim ben. Herifin nereden tanım, nerelisin dedi. Gezdevliyim dedim. Benim herifle dedi. Türbe yaptıran adamın sen dedi. Kadın. Oyun dedim. Geç otur arabaya dedi. Ben de şimdi bu kadının yanına oturmak ay, ayıbıma gidiyor tabii. Ha, onbaşı nerede dedim. Gelecek şuraya gitti dükkana dedi. Hoca geldi. Adayı dedi. Bizim dedi köyde dedi bir komşunun çocuğu her yanı yara bereydi, sakattı dedi. Konya'ya götürdüler dedi. Alanya'ya götürdüler, Antalya'ya hiç doktorlar para kazanmadı dedi. Eğer seni o adam dedi, o türbeden dedi, bir toprak katı vermişsin şurada zıp zırlak dedi, iyi oldu çocuk dedi. Hem benim koca dedi, hem o hoca hem sana dua ederler her gün dedi. Her gün dedi, Allah razı olsun. Ben dedi, yakınırsa bu gösterir de bir dua edeyim dedi. Yaşlı kadın, ha, Alanyalı, o da geldi bir dua etti geldi de. <coughs> Adam her zaman gelir burada orayı bir ziyaret eder. Ondan sonra benim bağım bahçem vardı orada kurudu gitti ya. Gidemez oldum üç senedir. Daha geçen gün ben oraya yine gittim geldim. Ha, işte bundan ibaret Molla Mustafa Hoca. Zaten eski adamlar şimdi bilen yok. Hep Molla Mustafa dedem, herkesin dedesi Molla Mustafa dedemiz, Molla Mustafa dedemiz. Onun için tarihini tam olarak ben bilmiyorum. Arkadaş dedik, internetten dedi, ben araştırdım dedi. Üç aşağı beş yukarı, ya tarih mühim değil yani işte.
Allah razı olsun.
Bu.